Tamam, devam ediyoruz. Şimdi bölüm bir ayet on sekizden devam ediyoruz. Ayet on sekiz on dokuz okuyorum. Bundan üç yıl sonra Kefas'la tanışmak üzere Yeruşalim'e gittim. on beş gün onun yanında kaldım. Öbür elçilerden hiçbirini görmedim. Yalnız Rab İsa'nın kardeşi Yakup'u gördüm. Yani bununla ilgili başka bir kitapta bir ayet, Elçilerin İşleri dokuzuncu bölüm ayet yirmi yedi. O zaman Barnaba onu, yani Pavlus'u alıp elçilere götürdü. Onlara Saul'un Şam yolunda Rabbi nasıl gördüğünü, Rabbin de onunla konuştuğunu, Şam'da ise onun İsa adını nasıl korkusuzca duyurduğunu anlattı. Yani bunlar herhalde aynı, aynı şeyden bahsedilir. Pavlus inkar etmiyor ki, yani ben hiçbir zaman elçilerin yanına gitmedim, öyle demiyor. Yani gittim ama başlangıçta değil, üç sene geçti, ondan sonra gittim. Ve acaba sen o zaman onlardan, Petrus'tan müjde aldın mı? Hayır, almadım. Bunu kesinlikle söylüyor yani. Elçiler onu zorlamadılar. Yani şunu ve şunu şekilde, şu ve şu şekilde müjdeyi duyurman gerekiyor. Müjden şöyle ve şöyle olsun. Öyle demediler. Öyle bir şey yoktu. Ve neden bu konu önemlidir? Tekrar soruyoruz. Ee, Pavlus ümit ediyor ki Galatyalılar onun müjdesinin Allah'tan geldiğini anlasınlar. Ve bunun için bu sorun, bu konu önemlidir. Yanlış öğretmenler şunu söylediler ki yani biz Pavlus'la aynı seviyede, seviyedeyiz. O da e, elçilerin e, öğrencisi, biz de aynen. Ama bizim sayımız daha çok. Bizim otoritemiz daha çok. Yani demek ki bize kulak vermeniz daha faydalıdır.
Ve bunun için bu durumda Pavlus'un kendi göreviyle övünmesi lazım oldu. Yoksa Pavlus'un öğrettiği cemaatleri imanlarını kaybedeceklerdi. Pavlus'a güven, güvenleri artık yoktu. O zaman müjde kaybolmuş. Evet, yirminci ayet. Bakın size yazdıklarımın yalan olmadığını Tanrı'nın önünde belirtiyorum. Şimdi burada Pavlus ant içiyor. Pa- Tanrı'nın önünde belirtiyorum. Konu o kadar önemlidir. Önemsiz konularda bir Hristiyanın ant içmesi günahtır diyebiliriz. Ama bu, bu konu hayat önemi taşıyor. Yani çünkü burada Allah'ın kilisesinin temelle ilgili, temelinle ilgili olan bir şey vardı. Yani müjde ile ilgili olan bir şey vardı ve bunun için Pavlus ant içiyor. Ve aynı zamanda fark ediyoruz ki yani düşünün, Galatyalılara ilk önce bir zamanlar önce müjde duyurdu. Galatyalılar böyle seve seve onu duydular. Ve şimdi öyle bir durumdaki e, onun ant içmesi lazım. Size söylediğimi antla kanıtlamak istiyorum. Yani hazırım, buna hazırım. Ne kadar hor görüldü. <laughs> Yani gerçekten e, bu yanlış öğretmenler, e, öğretmenler Pavlus'un görevini ve değerini çok e, alçalttılar. Ve aynı zamanda müjdenin değeri de alçalttılar. Evet. Bir sonraki ayet. Sonra Suriye ve Kilikya bölgelerine gittim. Yani Yeruşalim'de Petrus'la görüştü. Sonra e, Suriye ve Kilikya bölgelerine gitti. Zaten bunlar komşu bölgeleridir. Kilikya bugün Adana, Adana bölgesini, evet. O bölgelerde dolaştı. Sonra e, bu birinci bölümün son ayetleri yirmi ikiden sonuna kadar. Yahudiye'nin Mesih'e ait kiliseleri beni şahsen tanımıyorlardı. Yalnız bir zamanlar bize zulmeden adam önceleri yıkmaya çalıştığı imanı şimdi yayıyor dendiğini duymuşlardı. Böylece benden ötürü Tanrı'yı yüceltiyorlardı. Yani Pavlus burada Yahudiye'deki kiliseleri artı Şam'daki, Arabistan'daki, Suriye'deki, Kilikya'daki kiliseleri tanıklık olarak alıyor. Yani bunlar benim daha önce e, yıkmaya çalıştığı imanı şimdi yaydığımı tanıklık ediyorlar. Yahudiye'de bile bu kiliseler böyle yapıyorlar. Acaba ben sünneti mi duyurdum? Hayır.
Yasayı mı duyurdum? Hayır. Ben Mesih'in müjdesini duyurdum. Yoksa bunlar öyle söyleyemezlerdi. Evet. Tamam, birinci bölümü bitirmiş olduk. Galatyalar ikinci bölüme geçiyoruz. Ve hala bu e, e, geniş kısımdayız. Yani kısım kısmın başlığı ana sorunun temelde olan şeyler, bir çözüme doğru ilerleme. Yani henüz çözümde değiliz ama çözüme doğru ilerliyoruz. İlk beş ayeti bu bölümün Pavlus elçiler tarafından kabul edilmiştir. Şimdi görüyoruz. Birinci ayet şöyle öğretiyor. on dört yıl aradan sonra Titus'u da yanıma alıp Barnaba'yla birlikte yine Yeruşalim'e gittim. Yani on dört yıl aradan sonra Yeruşalim'e gittim. Ee, Pavlus cemaatlerde şöyle öğretti. Yahudi olmayanlar iman aracılığıyla yasanın gerekleri olmadan aklanırlar. Ama yasaya e, alışmış olan insanlar buna karşı çıktılar. Ve böyle bir tartışma olmaya başladı. Pavlus ile Barnaba buna karşı bir cevap verdiler. Yahudi olmayanların arasında nerede olursa olsun biz müjdeyi vaaz ettik. Ee, Kutsal Ruh bu vaazın üzerinde iman edenlerin üzerine indi. Yani onlar Kutsal Ruh'u aldılar. Yani Kutsal Ruh bu çalışmalarımızı, müjdenin duyurma çalışmalarımızı tasdik etti bu şekilde. Biz yasa duyurmadık, müjdeyi duyurduk. Ve Kutsal Ruh bunu tasdik etti. Ama yasa, yasaya e, böyle alışmış olan insanlar o kadar kolay kolay ikna olmamışlardır. Yani bu yetmedi. Yani büyük atalarımız var, elçilerimiz var. Bunlar hepsi yasa, yasa, yasa diyorlar. Hatta sen Pavlus, sen kendin de yasaya uydun. Sen Timoteos'u sünnet ettirdin. Hatırlıyor musun? Yani böyle diyorlar. Ve e, bir karışıklık oldu. Pavlus bu karışıklığın devam edeceğini fark etti ve karar verdi ki tamam, biz bizim elçilere gitmemiz gerekiyor.
Onlar neyin doğru olduğunu söylesinler. Yani Pavlus kendisi için bunu demiyor. Kendisi emindir. Ama halk görsün, halk duysun. E, elçiler ne diyorlar? Pavlus emindi. Ve Titus'u da yanı, yanında aldı, Barnaba da yanında aldı. İki tanığı yanına aldı. Barnaba e, beraber, e, Pavlus'la beraber çalışmış oldu. Yahudi olmayan olmayanlar arasında ve Barnaba e, müjdeyi duyurmuş oldu. Yasayı değil müjdeyi duyurmuş oldu ve görmüş oldu ki Kutsal Ruh çalışıyor. Kutsal Ruh bunu onaylıyor. Yani Barnaba bir tanıktır. Titus'la ilgili Pavlus Titus'a olan mektubunda bir ayet beş şöyle yazıyor. Geri kalan işleri düzene sokman ve sana buyurduğum gibi her kentte ihtiyarlar ataman için seni Girit'te bıraktım. Yani Pavlus'un güvendiği bir kardeştir. O da tanıktır. Bu iki tanığı yanına alarak Yeruşalim'e doğru gitti. İkinci ayet. Vahiy uyarınca gittim. Boş yere koşmayayım ya da koşmuş olmayayım diye öteki uluslar arasında yaydığım müjdeyi özel olarak ileri gelenlere sundum. Yani burada e, bir sebep daha görüyoruz. Yani Pavlus karar verdi ki tamam, bu konuyla ilgili Yeruşalim'e gitmemiz gerekiyor. Ama aynı zamanda bir vahiy oldu. Yani vahiy ne anlamda? Ben öyle anlıyorum ki Allah ona böyle açık açık konuştu. Yani bu durum öyledir ki Yeruşalim'e gitmen gerekiyor. Hem de kendisi bunu fark etti, hem de Allah onu buna itti. Belki itmeseydi olabilirdi ki gitme, gitmezdi o zaman. Yani bu vahiy yoksa belki gitmezdi o zaman. Ve durum daha kötü olabilirdi. Ama neyse, vahiy oldu. Pavlus gitti. Kardeşlerle beraber Allah onu bu şekilde yönlendirdi. Ve Yeruşalim'e gittiğinde neyi yaptı, neyi yaptı orada? Oradakilere müjdeyi sundu. Yani on sekiz sene gitti. Yalnız ondan sonra, on sekiz sene sonra Yeruşalim'deki olan elçilere müjdesini sundu. on sekiz sene sonra. Şimdi konuşuyorlar müjde hakkında. Öteki uluslar arasında yaydığı müjde nedir? Onlarla şimdi konuşuyoruz.
Yani öteki uluslar arasında yaydığı müjde. Durum şöyleydi ki Yahudilerin arasında yasa duyuruldu ve duyurulsun. O tamam. Çünkü zaten yasaya alışmış olsun, olsun. Yani o durum, o şey çağ, çağla ilgili konuşuyorum şimdi. Elçilerin zamanı. Onlar yasayı duyurdular. Ve, ve o tamamdır. Pavlus da buna razı oldu. Ama e, müjde eksiksiz kalsın. Yani müjde dokunmasın. Öyle denilmesin ki yasa yolu kurtuluş yoludur. Veya yasa kurtuluş yoluna bir pay e, veriyor. Öyle denilmesin. Ama öbür yanlardan yasa faydalıdır. Ve madem ki e, alışmışlar, yasanın bu dünyadaki yaşam için bir birçok faydalı şey var. Yani sünnet de kabul edilebilir. Ama eğer sünnet ile böyle bir düşünce geliyorsa ki bu kurtuluş için lazım, o zaman aklanma için lazım, o zaman iyi değil, o zaman kabul edilmez. Ama başka türlü bir, bir gelenek olarak, bizim halkımızın, kültürümüzün bir simgesi olarak tamam, neden olmasın? Yani e, önemli olan kurtuluş müjdeden, aklanma müjdeden, iman yol, yolla gelsin. Bu net olsun. Ve bu şekilde Yahudilerin arasında müjde duyuruldu ama aynı zamanda biraz yasadan da alındı. Bu tamamdır. Ama Pavlus bu yasayı tanımayan, tanımayan öteki uluslar arasında çalıştığı zaman neden yasa duyursun, duyurur, duyursun? <laughs> Bunun bir, bir sebebi yoktu. Madem ki onu tanımadılar, neden oradan bir şeyler? E, olabilir ki bazı örnekler belki bulabilirdi ama böyle genel olarak yasadan konuşmak bir pek mantıklı değildi. Ve madem ki orada böyle bir tehlike vardı ki insanlar yasa kurtuluş yolu olarak düşünmeye başlıyorsa, o zaman yasa iyi değil. Yani Yahudiler arasında tamam, biraz yasa olsun ama kurtul- kurtuluş, aklanma e, anlamıyla değil. Ama öbür uluslar arasında Pavlus'un işinde yasa yok. Müjde duyurulması vardı. Ve, ve Yahudilerin arasında da bu yasanın duyurulması geçici olarak, yani bu, bu noktada, zamanımızın bu noktasındaki tamam kabul edilebilir. İleride belki bu durum değişiyor. Ama şu anda böyle, tamam. Ve bu şekilde öbür elçilerle müjde hakkında anlaştılar. Pavlus ve öbür elçiler.
Yani Pavlus diyor ki özel olarak ileri gelenlere sundum bu müjdemi. Yani yalnız oradaki kardeşlerle konuştuk diye diyemiyor. Yani e, öyle demiyor. Yani oradaki en değerli, en üst seviyede olan elçilerle konuştum ve onlara benim duyurduğum müjdeyi sundum. Boş yere koşmayayım ya da koşmuş olmayayım diye. Yani Pavlus bildi ki o boş yere koşmadı ve koşmuyor. Ama yasayı, bu yasayı duyuranlar, yani bu sahte öğretmenler öyle demesinler ki Pavlus boş yere koşuyor veya on sekiz sene boş yere koştu. Görsünler ki elçiler, elçiler ve ben aynı, aynı müjdede çalışıyoruz. Ayet üç. Benimle birlikte olan Titus bile Grek olmasına karşın sünnet edilmeye zorlanmadı. Yani burada bu görüşmenin sonucu görüyoruz. Yahudi olmayanlar sünnet ile zorlanmamalıdır. Yahudiler için o şimdilik izinli olsun. Ama aklanmaya ulaşmak için lazım olarak değil, atalara saygı gösterilsin ve imanda zayıflar olanlar için ki onlar sürçmesinler. Geçici olarak sünnet tamam olsun Yahudiler arasında. Ama tabii ki şimdi böyle bir durumda imanda zayıf olan Yahudiler ve aynı zamanda bu yanlış öğretmenler böyle bunu duyunca soruyorlar ki ne, ne söylüyorsunuz? Yani sünnet kurtuluş için, aklanma için lazım değilmiş mi? Oo, ne kadar kötü, ne kadar kötü. Yani Pavlus mutlaka yanlış bir öğretmendir, şeytanın hizmetkarıdır. Yani bu düşünmede daha daha çok böyle ikna oldular. Ama burada yani aslında bir kelime böyle bir kelimeye odaklanmamız gerekiyorsa o bu zorlanmadı kelimesi. Yani zorlanmadı. Titus sünnet edilmeye zorlanmadı. En değerli elçilerin arasında olduğu sırada.
Yani sünnet oldu, Yahudiler sünnet oldular tamam ama birisi diyor ki Titus'a da lazımdır. Ha, peki neden lazım? Kurtuluş için. Hayır. Zorlanmamalı. Ve burada bu küçük bir nokta ama çok önemlidir. Zorlanmamadı. Zorlanmadı kelimesi önemlidir. Ayet dört ve beş. Ne var ki İsa Mesih'te sahip olduğumuz özgürlüğü el altından öğrenmek ve böylece bizi köleleştirmek için gizlice aramıza sızan sahte kardeşler vardı. Müjde gerçeği sürekli sizinle kalsın diye bir an bile onlara boyun eğip teslim olmadık. Yani burada Pavlus'un Yeruşalim'e gidişinin temelinde olan sebebini öğreniyoruz. Yani müjde sizin aranızda kalsın. Galatyalıların ve öbür ulusların arasında kalsın. Saf bir şekilde. Ve müjde gerçeği şudur. Bizim aklanmamız yalnız ve yalnız imandandır, yasadan değil. Yasanın gerekleri olmadan. Sahte müjde şöyle diyor. Bizim aklanmamız imandandır ama yasanın gerekleri olmadan değil. Biraz yasanın gerekleri de olsun. Sahte müjde de şöyle diyor. Gerçek iman sevgiden yardım aramaz. Yani gerçek iman kendi ayaklarıyla duruyor. Sevgiye ihtiyacı yok. Demiyor ki ben ne yaptım? Hangi konuda suç işledim? Neyi kazandım? Diyor ki Mesih ne yaptı? O ne kazandı? Benim için ne yaptı? Yani böyle sıkı anlamda sevgiye ihtiyacımız yok. Kendi sevgimize ihtiyacımız yok. Yani kurtuluş konusunda Mesih'in sevgisi var. Ve benim iman etmem var. Yani bu müjdedir. Tabii ki böyle müjdeyle yaşayan bir insan bu sevinçle sevgi gösteriyor. Ama kazanmak için değil, bunu zaten kazanıldı bu kurtuluş. Ama hizmet etmek için, minnettarlık göstermek için, sevinci göstermek ve paylaşmak için. Bu şekilde tamam, iyi.
Gizlice aramıza sızan sahte kardeşler. Yani öyle kardeşler vardı ki e, Pavlus'ta bir, bir bahaneyi bulmaya çalıştılar. Öyle ki diyebilirdiler ki tamam, onun müjdesi çok kötüdür. Yani bakın adam böyle ikiyüzlülük yapıyor, böyle böyle yaşıyor, böyle böyle diyor. Onun müjdesi de yanlıştır. Yani ona dinliyor, dinlemiyorsunuz. Ama Pavlus bir an bile onlara boyun eğip teslim olmadı. Öyle diyor. Ya belki onlar dediler ki Pavlus yalnız kısa, kısa bir zaman, yani şimdi, bugün ve yarın ve öbür haftaya kadar müjde serbestliğinde vazgeç. O kadardır. Ondan sonra tamam müjde serbestliği olsun ama gelecek cuma gününe kadar. Yani böyle bir kısa bir e, şeye boyun eğme e, olsun. Bir an bile değil diyor Pavlus. Bir an bile değil. Çünkü görüyor ki bu sahte kardeşlerin gizli amacı müjdeyi e, yok etmek, imanları köleleştirmekti. O kadar ciddi bir konu.
Aim of the false teacher was to much.
Luther de kendi zamanıyla ilgili bir e, örnek veriyor burada. Diyor ki bize karşı gelenler bu gerçeği, bizi tek aklayan Mesih'e olan imandır. Bu gerçeği rahat bırakmak istemiyorlar. Onu kaldırmak, atmak istiyorlar. Peki biz de onlara karşı ödün veremeyiz. Veremeyiz. Vermek mümkün değil. Veriyorsak o zaman müjde kaybolacak. Yani Luther biraz kendi durumunu Pavlus'un durumuna benzetti ve belki haklıydı. Sünnet veya Luther'in zamanında Papa'nın istediği bu dini törenler önemsiz şeylerdir aslında. Kurtuluş, kurtuluş açısından. Ama eğer bu şeylere şöyle bir şart konulursa, bunu yap ve kurtulacaksın. Bunu yapma ve ebedi cehenneme gideceksin. Yani sünnet, kurtulacaksın. Sünnet yoksa ebedi cehennem. Veya e, oruç tut, kurtuluş, tutma, ebedi cehennem. Böyle bir anlamla bu törenlere Aslında onlarda e, olamayan şeyleri ekleniyor. Onların böyle bir e, böyle bir e,
Gücü yok.
evet gücü yok ve ve evet şimdi <laughs> evet gerçekten öyle. Onların böyle bir gücü yok. Eğer öyle denilirse ki bunu yap ve kurtulacaksın, bunu yapma ebedi cehenneme gideceksin. Bu zaman lanetli bir sahte öğretiş ortaya çıkıyor. Yani o kadar ciddi. Yani sünnet veya papanın e, istediği şeyler olsun, oruç veya ağaç veya taş, insanın keşfettiği herhangi bir şey, ona öyle bir değer verebiliriz ki bu olursa kurtuluşun oluyor. Bu olmazsa kurtuluşun olmaz. O zaman o şey put haline geliyor. Ve bu putlara karşı olmalıyız. Güzel ama önemsiz şeylerdir. Ama onlara tanrısal kurtarış gücü sayılırsa onlar put haline geliyorlar. Evet. Tekrar söylüyorum. Tamam. Şimdi e, ayetler altı ila on o bölüme geçiyoruz. Ve hala aynı aynı konuda aslında Pavlus elçiler tarafından kabul edilmiştir. Ayet altı ne diyor? Ama ileri gelenler ne oldukları bence önemli değil. Tanrı insanlar arasında ayrım yapmaz. Evet, bu ileri gelenler söylediklerime bir şey katmadılar. İleri gelenler ne oldukları bence önemli değil. Ee, bu sahte öğretmenler her yerde, her cemaatte elçilerin ve onların öğrencilerinin değerliliğini vurguladılar. Ama Pavlus diyor ki ne oldukları bence önemli değil. Yani bu konuda ne oldukları bence önemli değil. Kurtuluş onların değerlerin, değerlerine bağlı olan bir şey değil. Neden böyle yapıyor? Öyle ki müjdenin gerçeği ve vicdanların Mesih'teki serbestliği Galatyalı ve öbür uluslardan olan cemaatlerin arasında kalsın. Yani böyle e, Elçileri azalamak veya hor görmek amacıyla değil, yapmıyor. Ama müjde kalsın, müjde saf kalsın yapmak zorundaydı. Ve aynı zamanda aynı zamanda Pavlus bir sevap, bir sebep de veriyor. Neden böyle diyebiliriz ki ne oldukları önemli değil. Tanrı insanlar arasında ayrım yapmaz. Bu sebepten diyebiliriz ki ister elçi ister her ne kim olursa olsun bence önemli değil. Tanrı ayrım yapmaz.